Efendim, yani biz çok mağduruz yani, mağdur durumdayım. Eşim bir yıldır benden ayrı, gitmiş gelmiyor. Akrabalar da onu bırakmıyor. Bırakmıyor gelsin. O yüzden çocuklarım da rahatsız. Ben bunlara bakıyorum. Yani yalnız bakıyorum. Eşim de yok. Eşim de burada. Bunlar da illa diyor, annemi bana getirin, annemi getirin. Benim de durumum iyi değil. Getiremiyorum annesini.
Peki tek göz evde yaşıyorsunuz.
Evet. Evet, yalnız bir göz evde yaşıyorum. Bunlara da işte baktığım için çalışamıyorum yani. Bunlara bakıyorum. Yalnız geçim kaynağımız şeyden, bu kızım, benim
Geçim kaynağınız ne?
Ben
kızım.
Sen dur.
Bu çalışıyor, kızım çalışıyor, o getiriyor bize.
İlk önce babam.
Başka da yani ben çalışacağım, çalışamıyorum yani. Bunlara bakıyorum çocuğa.
Niçin sadece çocuklarınız engelli olduğu için mi? Yani
Evet, bunlar engelli olduğu için bunlara bakmak zorundayım. Baktığım için çalışamıyorum. Onun için eşim de olmadığı için çalışamıyorum. Yani eşimin getireceğim durumum iyi değil, eşimi getireyim. Orada da akrabalarım bırakmıyor, vermiyor. Bir yıldır ayrıyız eşimden. Eşimin yani getirilmesini istiyorum yani. Devlet tarafından eşimin gelmesini istiyorum.
Abi bir de bulunduğunuz ev satılıyor değil mi?
Bir de efendim, şimdi bu bir oda bir salonda kaldığım için bu evde şimdi satılıyor.
Bulunduğunuz ev satılıyor değil mi şimdi?
Ama ben şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Şaşırıp kalmışım yani. Hiç evim yok yani. Oturacak bile şeyim yok. Satıyorlar. Yani ben şu anda satsalar bile ben dışarıdayım. Ben dışarıdayım, ne yapacağımı bilmiyorum yani. Yani evimi satıyorlar. Ben yani yardım istiyorum devletimizden. Ama
Peki Selda sen ne diyeceksin bu konu için?
bize de bakan kızım.
Serhat sen biraz dik dursana. Heh.
Ben 5 senedir çalışıyorum 10 yaşından beri.
Bir saniye, bir saniye. En başına başlayacağız.
şey,
Başla.
Ben 10 yaşından beri çalışıyorum efendim. Aileme destek babında. Bu nedenle de ailem dışarıda kalıyor. Yani ailelerimiz hiçbir irtibatımız yok yani. Evimizi satıyorlar. Ben de destek çıkmaya çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz peki?
Ben kuaförde çalışıyorum küçükten beri. Hem de sporla uğraşıyorum. Hani polis gücü adına çalışıyorum.
Ne kadar kazanıyorsun? Selda ne kadar kazanıyorsun? Onu biraz anlat.
Ben
Haftada 80 veriyor.
haftalık 80 alıyorum. 80 lirayla idare ediyoruz ailemi.
spor anlamında şampiyonluklarınız falan var mı?
Türkiye ikincisi oldum
Hangi branşta?
boksta.
Polis gücü adına dövüşüyor.
Polis gücünün öğrencisiyim ben.
Polis gücü ama bir maddi destek daha olmadı yani.
Efendim.
İkinci oldu da bir maddi destek yok.
Evet.
Şey söyle Sefa, de ki
Beslenme açısından da ben şey yapamıyorum.
şey söyle de ki ben işte yani benim sadece şu anda annem olmadığı için babam kardeşlerime bakmak zorunda olduğunda sadece ben verdiğim parayla ailemiz geçimini sağlıyor. Onu söyle.
Evet.
Bana hiçbir destek olmadığından dolayı
Yani sadece sizin kazandığınız parayla mı aile geçiniyor?
benim desteğimden dolayı aileyi geçindirmeye çalışıyoruz.
Şu an haftalık 80 TL ücret alıyorsun.
Sadece benim de. Evet.
80 TL ücretle kaç kişiyi geçindiriyorsun?
Görkem biraz bir yüksek perden girme.
Görkem sen onu söyle. Bak şey söyle de ki yani.
Bir dakika.